<laughs> Ha, bu da neresi? Aa, arkadaşlar merhaba, benim ismim Simon. Ömer abimi çağıralım hemen. 3, 2, 1. Ay ben geldim. Simon nasılsın? İyiyim Ömer abi. Ben şimdi yukarıya kalkayım. Sonradan da böyle. Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizi Lakuku ile tanıştıracağım. Lakuku gel. Merhaba arkadaşlar. Dün az önceki videoda görüşmüştük. Evet, ben neden çekmediniz ya? Ama şimdi ismimi tanıtıyorum. Simon. Karşınızda Simon. Ya şarkıyı bırak şimdi. Video çekiyoruz. Ben uyumaya gidiyorum. Arkadaşlar onun en sevdiği arabayı bir tanesini saklayacağız bugün. Saklayacağım ben. Geliyorum. Arkadaşlar bulamaz kesin. Size göstermeyeceğim bu sefer. Hadi başlayalım bakalım sabah olunca oynayacak. 3 deyince 1, 2, 3 sabah oluyor o zaman. Uyanmışım ya. Saat kaç ki? <gasps> Saat 12 olmuş. Daha benim okula hazırlanmam lazım. Yemeğimi yiyip geliyorum arkadaşlar. Oh, yemeğimi de yedim. Şimdi dişlerimi fırçalamam lazım. Anne, dişlerimi fırçalayacağım ben. Dişlerimi de fırçaladım. Arabam nerede? Arabamla oynayacağım. Arabamla oynayacağım. Aşağı gideyim de aramaya çalışayım. İşte burada çok kolay yere saklamış Simon. Simon yaptı kesin bunu. Kameradan bakmam lazım. Simon sen yapmışsın. Evet, şaka olsun diye yaptım. Arkadaşlar şaka olsun diye yaptım. Lütfen beğenin videomu. Kimse beni sevmiyor. <laughs> Simon ağlama gel. Benim üstüme çıktı. Arabamı alıp gidiyorum. Hastaneye gidiyorum. Ay La Coco da çok azıttı ya. Değil mi Simon? Evet, çok acıktı. Yukarıya çıkalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı, zilleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar diyeyim. Huhu. Ben de kaydıraktan kaymaya gidiyorum. Bay bay. Huhu.